Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. <clears throat> Kıymetli arkadaşlar, Eyyühel Veled isimli kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şarih Hazretleri bir başlık atmış. El vaktu huvel hayatu. Vakit hayatın ta kendisidir. Eyyühel veled, ey oğul, min cümleti cümlesindendir. Ma nasaha bihi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kendisiyle nasihat etmiş olduğu şeyler cümlesindendir. Kime? Ala ümmetihi. Ümmetine. Darül Minhac baskısında ala harfi ceri yoktur arkadaşlar. Ümmetehu sadece var. Peki bu cümle nedir? Hada, bu cümle beyanun, beyandır, bir açıklamadır. Ve ta'dadun, bir sayımdır. Linnasaihin nebeviyyeti, nebevi nasihatler için bir açıklama, bir sayımdır. Elleti, öyle <clears throat> nebevi nasihatler ki hassalehu, tahsil edilen, tahsil edilen nebevi nasihatler için bir beyan, bir açıklamadır. Arkadaşlar Allahu alem buradaki hassalehu değil de hassaleha olması isabetli olan şey bu olacaktır diye düşünüyorum. Fekeennehu, o gibidir. Fekeennehu cevabun an suali tahsili sabiqi. Geçmiş tahsil suali hakkında cevap gibidir. Şimdi arkadaşlar, peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendisiyle nasihat etmiş olduğu bu kavil neymiş? Kavluhu aleyhisselam. Bu arada Darül Minhac baskısına sadece kavluhu yazar arkadaşlar. Allah Resulü'nün şu sözüdür, şu kavlidir. Alametu işareti i'radillahi teala, Allahu Teala'nın iraz etmesinin, yüz çevirmesinin alameti anil abdi, kuldan. Allahu Teala'nın kuldan yüz çevirmesinin alameti, yüz çevirdiğinin alameti Arkadaşlar burada Teala lafzı var. Darül Minhal baskısında yok. Şimdi bu cümleden maksat, tabi ilk önce bir tamamlayalım. Allahu Teala'nın kuldan iraz etmesinin, yüz çevirmesinin alameti iştigaluhu, onun meşgul olmasıdır. Bima la ya'nihi, kendisini ilgilendirmeyen şeylerle. Şimdi Şari Hazretleri açıklıyor. Leallel murade, muhtemelen umulur ki burada kastedilen, burada murad edilen şey nedir? Minel i'radi, yani irazdan, yüz çevirmeden murad edilen şey ademur rahmeti, rahmetin olmaması ve adem isticabeti daveti, duaya icabetin olmaması manasındadır. Buradaki yüz çevirme ameliyesi. Ve la yunzaru yok. Ve la yanzuru. Ve la yanzuru. Yani ve la yanzurullahu ileyhi. Yani ve la yanzurullahu ilel abdi. Allahu Teala o kula bakmaz. Nazaral kerami vel ihsani. İşte cömertlik nazarıyla, ihsan nazarıyla Allahu Teala o kula bakmaz. Bel bilakis ne yapar? Yagdabu aleyhi. Ona gazaplanır ve yuheyyinuhu. Onu önemsemez. Yani onu önemsiz görür. Ve la yehdihi sebile ahibbaihi. Ve o kulu kendisini sevenlerin yoluna iletmez. Yani Allahu Teala'yı sevenlerin yoluna iletmez. Evet, bu buranın açıklamasıydı arkadaşlar. İştigaluhu, onun meşgul olması. Yani Allahu Teala'nın kuldan yüz çevirmesinin alameti o kulun meşgul olmasıdır. Ez-zahiru, apaçık ortada olan şey şudur ki bima'net devamil ekseriyi, çokça, çokça devam etmek manasındadır diyor. Buradaki meşgul olmaktan maksat çokça devam etmek manasındadır. Yani arkadaşlar mesela hani bir adam diyelim ki ailesinin nafakasını güzelce temin ediyor helalinden. Yeri geldiğinde ilimle iştigal ediyor. Yeri geldiğinde e, <clears throat> namazında, niyazında. Yeri geldiğinde işte ailesine karşı Sorumluluklarını yerine getiriyor. Ama arkadaşlar arada sırada da arkadaşlarıyla takılmaya gidiyor. Gidiyor bilardoya, ne bileyim, gidiyor şehir gezmeye, tatil yapmaya vesaire. Anlatabiliyor muyum? Hani asıl şeyleri yerine getirdikten sonra böyle mübah olarak arada sırada kaçamaklar yapmak da bir sıkıntı yok diyor yani. Hani buradaki meşgul olmaktan maksat çokça iştigal etmek manasındadır. Yani adam bilgisayarın başına bir oturuyor, üç saat dört saat P U B G oynuyor. İşte bu bundandır arkadaşlar. Bu söylenilen şey bu manadadır. Fela, e, öyleyse ne olmaz? Fela yadurul vahide vel isneyni. Yani bir sefer yapmak veyahut iki sefer yapmak zarar vermez diyor yani. Yeter ki lettevamel kulliyyü lettevamül kulliyyü, yeter ki arkadaşlar ne olmasın, hani bu şey değildir. Hani külli olarak devam etmek değildir. Bir sefer iki sefer yapmak külli olarak devam etmek değildir. Şurada da bir yazım yanlışının olduğunu düşünüyorum ama Allahu alem. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Allahu Teala'nın kuldan yüz çevirmesinin alameti kulun kendisini ilgilendirmeyen şeylerle meşgul olması. Şimdi arkadaşlar kulun kendisini ilgilendirmeyen şeyler hani ne demek istiyor burada? Ez-zahiru, apaçık ortada olan şey nedir? Min ana, yani ana fiilinden gelmektedir diyor yani. Hani la ya'nihi diyor ya, anadır diyor. Bu fiilin muzarisi buysa mazisi de budur diyor yani. Sonra da açıklıyor. Hani la ya'nihi, yani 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 ne demek yani? İzâ kuside, hani kastedildiğinde, böyle bir manası var diyor. Ama arkadaşlar aynı şekilde böyle de olabilir mi? Hmm. Arkadaşlar az önce dediğim de olabilir. Hani min ana yani, hani ana yani fiilinden gelmektedir gibi bir açıklama da yapmış olabilir. İzâ kuside, kastedildiğinde. Evet arkadaşlar devam edelim. Her ikisi de ihtimallidir. Ama sanki birinci dediğim daha doğruya yakın gibi. Fel ma'na, Peki bu la ya'nihi lafzından, lafzının manası nedir? Kulun kendisini ilgilendirmeyen şeyler, hani burada ne demek istiyor? Ma o şeydir ki la yeteallaku aleyhi, o şeye taalluk etmiyor, o şeyle alakası olmuyor. Garadun diniyyun ev dünyaviyyun demiş. Arkadaşlar dünyaviyyun diye bir kullanım ben ilk defa görüyorum diyebilirim. Dünyeviyyun ben hep gördüm. Eğer dünyaviyyun gibi kullanımlar gördüyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hem bilgilenmiş oluruz. Ma o şey ki la yeteallaku aleyhi, ona taalluk etmiyor. Garadun diniyyun ev dünyeviyyun. Hani dini veyahut da dünyevi herhangi bir amaç, herhangi bir maksat kendisine taalluk etmeyen şeydir. La ya'nihi lafzı. Yani kendisini ilgilendirmeyen şey derken bundan bahsetmektedir. Fehasiluhu, onu elde eden ma la yenfe'u ve la yadurru, yani o şeyi elde eden kimse fayda da görmez, zarar da görmez. Ne fayda görür ne de zarar görür. Fehâzâ qarîbun ilâ mâ yuqâlu. Bu durumda denilmiş olan şu şeye yakındır. Neymiş o şey? Min ennel ısrara. Buradaki min de arkadaşlar Allahu alem beyani içindir. Ennel ısrara alel mübahi, mübah üzerine, mübah şeyler üzerine ısrar etmek sagiratun, küçüktür. Yani küçük günahtır manasında. Tabi arkadaşlar yani bu, bu gerçekten büyük bir kalp farkı gerektiren bir şeydir. Yani bizim indimizde küçük olan şeyler, küçük olarak gördüğümüz şeyler belki Evliyaullah'ın çokça kaçındığı şeylerdir. Ya da Evliyaullah'ın küçük olarak görmüş olduğu şeyler ne bileyim tabiun nazarında, sahabe nazarında çok büyük şeylerdir. Kaçınılması gereken şeylerdir. Ya da sahabe efendilerimizin küçük görmüş olduğu şeyler peygamberler nezdinde çok çok büyük şeylerdir kıymetli arkadaşlar. Bunlar hep kalp farkıdır. Bunlar büyük insanların, büyük adamların üstesinden geleceği şeylerdir. Ama en azından bizler o büyük insanları sevmek suretiyle safımızı belli edelim. Evet. Fahalul iştigali, e, iştigal hali, meşgul olma hali ne ile? Bima yekunu memnu'an şer'an. Yani şer'i olarak memnu' olmuş, yani şer'i olarak yasaklanmış olan bir şeyle iştigal hali ma'lumun bi mukayeseti zalike. İşte bu mukayeseyle bilinir diyor.
Yasaklanmış olan, şer'i olarak yasaklanmış olan bir şeyle meşgul olma hali işte bu mukayeseyle bilinir. Bel hatta ve hatta bi tariqil evleviyeti ya da evleviyet tarikiyle, yani üstünlük yoluyla bilinir diyor. Yani arkadaşlar hani ma'lumun bi mukayeseti zalike diyor ya, hani ma'lumun bi tarikatil evleviyeti diyor. Ve fihi, yani ve fil hadisi şerif, yani hadisi şerifte işaretun ila, şuna işaret vardı. Tabi arkadaşlar buraya geçmeden önce az önce bir hadis-i şerif okuduk, okuduk işte. Hani alametü i'radillahi. Bu hadisi şerifin de mesela dipnotta Darül Minhac baskısında müellif şey e, yazmış mesela dipnotta. Bu nerede geç, geçiyormuş? El Mu'telif vel Muhtelif isimli eserin üçüncü cildinin bin altı yüz doksan birinci sayfasında geçiyormuş. Mu'telif, Mu'telef vel Muhtelef. Bilmiyorum nasıl okunuyor. Hilyetül Evliya'da geçiyormuş arkadaşlar. onuncu cildin yüz otuz dördüncü sayfası. Ve aynı zamanda da Et-Temhidu lima fil Muvatta minel maani vel esanid bu eserin de birinci cildinin iki yüz doksan dördüncü sayfasında geçiyormuş. Ve fihi işaretun ila, bu hadis-i şerifte şuna işaret vardır. Enne men terake, kim terk ederse, ma la ya'nihi, kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk ederse ve amara evkatihi, ve vakitlerini geçirirse, bi vezaifil ibadati, ibadet vazifeleriyle vaktini geçirirse ve enva'i taati, itaat çeşitlerinden çeşitlerle ömrünü geçirirse, vaktini geçirirse ne olur? Feyüveccih, teveccüh eder, yönelir. İleyhi, ona, yani ilel abdi, o kula yönelir. Er-Rabbu, Rab Teala, Allahu Teala o kula yönelir. Ne ile yönelir? Bi kabulil hasenati, iyiliklerini kabul etmekle yönelir. Ve affis seyyiati, günahlarını bağışlamakla yönelir. Ve icabeti davati, dualarını kabul etmekle yönelir. Ve enva'il keramati, ikram çeşitleriyle yönelir. Şimdi arkadaşlar bir dakika, burada hani keramet derken hani ikram manasında da olabilir. Hani cennet nimetleri falan manasında. Peki arkadaşlar buradan Normal bildiğimiz tasavvuftaki keramet manası çıkabilir mi? Çıkabilir arkadaşlar. Yani keramet çeşitleriyle. Yani olur mu? Olur. Şayet bir insan böyle şeylerden uzak olursa manevi derece atlar belli şeyleri yaptıktan sonra ve Allahu Teala o kimseye keramet bahşedebilir mi? Bahşedebilir. Bu manada çıkabilir mi? El cevap çıkabilir arkadaşlar. Ve innemra'en aynı şekilde ve innimru'un diye de okunabilir arkadaşlar. Ama bu tarafa zaten hani Şari Hazretleri tenvin koymuş. O sebeple apaçık ortada yani. Burada bildiğin e, el huruful müşebbehetu bil fiilden hani inne geldiği ayan beyan ortada. Ve innemra'en bir kişinin zehebet gitse sa'etun bir saati min umrihi bir kişinin ömründen bir saati gitse. Ez-zahiru burada zahir olan açık olan şey nedir? Enne tenvine sa'etun kelimesindeki tenvin littaklili taklil içindir. Yani azlık içindir. Hani burada şöyle bir mana çıkıyor yani. Bir kimsenin ömründen azıcık bir zaman gitse böyle bir mana çıkıyor. Bu birinci ihtimal. Ev ya da el vahde. El vahdeti. Evil vahdeti yani. Ya da hani rakam manasıyla bir gibi bir mana çıkıyor. Onda da şöyle olur mana. Bir kimsenin ömründen bir saat giderse, peki nerede giderse fi gayri ma hulika lehu, kendisinin yaratılmış olduğu şeyin, kendisinin yaratılmış olduğu maksadın dışında ömründen bir saati giderse bir insanın, tabi arkadaşlar Darül Minhac baskısında bu yoktur ama buraya minel ibadet demiş. Tabii ki min buradaki harfi cer beyaniye manasında. Hani bu e, fi gayri ma hulika lehu ne manası var? Hani ne manaya geliyor? Yani el ibadeh yani. O manaya geliyor diyor. Şimdi arkadaşlar kimin ömründen maksadı dışında, yaratılma maksadı dışında bir saati giderse bu hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neye gönderme yapmış? Telmihun ila kavlihi teala ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Ben insanları ve cinleri ancak ve ancak bana kulluk etsinler diye yarattım kavli şerifine bir gönderme vardır diyor Şarih Hazretleri. Bu da Zariyat suresinin elli altıncı ayet-i kerimesidir zaten.
E bir kimsenin ömründen hani yaratılma gayesinin dışında bir saati giderse bu kişi nedir? Cedirun, layıktır. Ey yani hariyyun ve laikun aynı manalara gelmektedir arkadaşlar. Yani layıktır. Zaten buradaki atf tefsir yani aynı manaya geliyor da. Ve fi ba'din nusahi, bazı nüshalarda ise lecedirun billami, Darül Minhac baskısında görüldüğü gibi kıymetli arkadaşlar lam ile lecedirun yazılmış. Yani fi gayri ma hulika lehu lecedirun. Ve eydan ve aynı şekilde nüshalarda ne geçmekte, ne geçmekteymiş? Lev zehebet bi lafzı lev. Lev lafzı gelmek suretiyle lev zehebet yazılmış. Yani arkadaşlar şöyle oluyor. Ve innemra'en lev zehebet. Felehu vechun, onun için hani bir vecih vardır. Peki arkadaşlar, ömründen bir saatin yaratılma gayesinin dışında geçiren bir kimse layıktır. Neye layıktır? En yabule aleyhi hasratuhu. Arkadaşlar Darül Minhal baskısında en tedule yazmış. Doğru olan en teduledir. En yadule yani hasratun kelimesi müzekker değil ki bu da müzekker olsun. Yani, yani müennesse bu da müennes olacak. En tedule aleyhi hasratuhu diye doğru okuyalım biz. O kişinin pişmanlığının uzun olmasına, o kişinin pişmanlığının uzun olmasına o kişi layıktır. Ey yani nedametuhu, onun pişmanlığı, ev ya da hüsranuhu, onun hüsranı, hüsranuhu. Şimdi arkadaşlar bu pişman olma ne surette olur? İmma lemma yara min âthâril ukubati. Yani arkadaşlar amel defterleri artık kapatılmış, cehenneme gidecekler cehenneme gitmiş, cennete girecekler cennete gitmiş. Herkes amelinin karşılığını bulmuş. İşte arkadaşlar artık amellerinin eserlerini yani akıbetinin eserlerini gördüğünde artık bu kişinin ne olur? Pişmanlığı uzun olur. Ev ya da lemma fevvete min fursatid derecati, bir dakika arkadaşlar. Derecatil aliyati yani yüksek yüksek dereceler fırsatı geçtiğinde, yüksek dereceler fırsatı geçtiğinde işte o zaman insanın e, bu pişmanlığı ne olur arkadaşlar? Uzun olur. Yani buna layıktır diyor. Peygamber Efendimiz. Şey, bir dakika. Peygamber Efendimiz mi?
Ha pardon arkadaşlar, ben şerhten okuyorum ya. Aynen, affedersiniz, şerhten okuyorum. Yani bu şekilde Şarih Hazretleri açıklamış. Şimdi arkadaşlar bu da aynı şekilde bir hadisi şerifmiş. Kaynak belirtilmiş. Diyor ki El Mecalisetu ve Cevahirul İlm isimli esere bak diyor. bin sekiz yüz kırkıncı sayfasında. Aynı zamanda Tarihu Dimeşk isimli eserde geçiyormuş. on ikinci cildi yüz kırk üçüncü sayfa. El Bidaye ve Nihaye isimli eserin dokuzuncu cildinin üç yüz yedinci sayfasında geçiyormuş dipnotta gördüğüme göre. Ve fil hadisi sahihi, sahih hadiste leyse değildir yetehasseru, hayıflanacak değildir ehlül cenneti, cennet ehli. İlla ancak şundan dolayı ala saatin, bir saat üzerine hayıflanacak. Merrat, o saat geçmiş. Bihim, kulların üzerinden geçmiş. Yani ehli cennetin üzerinden geçmiş. Velem yezkurullâhe teâlâ. Cennet ehli de zikretmemiş Allahu Teala'yı fiha o saatte, yani fiha bihi saati. Bu saatte Allahu Teala'yı o cennet ehlinden olan kimseler zikretmemişler. İşte bu Allahu Teala'yı zikirle geçirmemiş oldukları bu saat için cennet ehli ne yapacak? Pişman olacak arkadaşlar. E, hayıflanacaklar. E bunun üzerine fel-aqilu binaen aleyh, akıllı olan kimse la yudi'u, zayi etmez. Zerraten, zerresini bir zerre zayi etmez. Arkadaşlar zerre zaten azlığı bildiriyor. Ayrıyetten zerraten diye bu tarafa tenvin koymak, Şari Hazretleri'nin tenvin koyması aynı zamanda bu azlığın daha daha az hani olduğundan bahsediyor. Daha da bir mübalağa yapıyor yani. Hani akıllı olan kimse hani zerrenin de zerresini zayi etmez diyor min evkatihi, vakitlerinden bi tahsili hevai şehvetihi, şehvetinin hevasını tahsil etmek suretiyle vaktin vakitlerinden zerresini bile zayi etmez diyor akıllı olan kimse. Evet kıymetli arkadaşlar, bugünkü dersimizi de burada bitirelim. Allah nasip ederse Şari Hazretlerinin sözlerinden, açıklamalarından ve hadisi şeriften devam etmek suretiyle dersimizi devam ederiz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.